Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Haydi bugün çorba yapalım. Tadı muhteşem oluyor. Başlayalım mı? Çorbam için sıvı yağımı, bir buçuk kaşık unumu tencereme koydum, hazırladım. Yeşil biber, kapya biber, domates, sarımsak, soğan, havucumu doğradım ve çorbam için hazırım. Çok kavurmama gerek yok. Rengini versin yeter. Bir buçuk kaşık da salça koyacağım. Güzelce karıştıralım. iki çay kaşığı tuz, bir kaşık pul biber, bir, bir kaşık da toz biber. Nane her çorbaya çok iyi gider. Tavuk suyum. Normal sudan. Hmm, yeter gibi. Tavuk suyu koyduğum için tereyağı koymayacağım ama koymak isteyen olursa koyabilir. Robottan geçirmeden bile rengi çok güzel değil mi? Ve bitti, kaynayacak. Çorbanın yanına tereyağlı kıtır ekmek. Çok güzel oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çok güzel. Mükemmel oldu. Ve rendelenmiş kaşarımız.